Venüs retrosunda dikkat edilmesi gerekenler, herkes için kötü olacak diye bir şey yok ama bazı konular gerçekten riskli olabilir. İşte bu süreçte en çok dikkat etmen gereken üç şey. Birincisi, büyük estetik değişiklikler. Saçını kestirmek, rengini tamamen değiştirmek, estetik operasyonlar. Eğer uzun zamandır planladığın bir değişiklikse sorun olmayabilir ama Venüs Retro'da ani kararlar, retro sonrası pişmanlık getirebilir. Şimdi yaptırdığın değişiklikten sonra aynaya bakıp ben ne yaptım? A dememek için bir kez daha düşün. İkincisi, eski aşklara hemen geri dönmek. Bazıları için Venüs Retrosu, kapanmamış defterleri açmak için bir fırsat olabilir. Ama retrodayken duygular bulanık olabilir. O yüzden acele etmeyin. Eğer biri geçmişten dönerse, gerçekten değişti mi yoksa sadece nostalji mi yaşıyor? İşte kritik soru bu. Üçüncüsü, büyük finansal kararlar almak. Venüs sadece aşkı değil, parayı da yönetir. Retro sürecinde bazı kişiler finansal hatalara daha açık olur ama bazıları içinse eski yatırımları gözden geçirmek ve eksiklerini kapatmak için iyi bir zaman olabilir. Önemli olan bilinçli hareket etmek. Peki sen bu süreçte en çok neye dikkat edeceksin? Yorumlara yaz.